Herkese iyi günler. Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı biriminden Mesut Kurt ben. Hemen isterseniz piyasalara bakalım çünkü Merkez Bankası faiz kararı açıklanacak. Beklentiler, medyan beklentileri politika faizinde bir değişikliğe gitmemesi yönünde. Şu anda gelen bir şey yok. Piyasalara baktığımız zaman binde 20 civarında bir artıdayız. Sabah yurt dışı piyasalarla birlikte bir satış dalgası görmüştük ama toparlandık. Amerika tarafında da bir toparlanma gözüküyor. Şu anda bir miktar toparlanma geliyor ama benim ekranlara düşen bir faiz kararı şu anda yok ama bir miktar dolara da baktığımız zaman 63.60'a kadar 7.69'lardan düştü. Biraz ekranlarda yanılmıyorsam takıldı. Herhalde bir politika faizinde bir beklentilerin aksine bir yükseliş de yapmış olabilir. Çünkü piyasalar biraz olumlu, en azından kur olumlu veyahut da geç likidite penceresinde bir yükseliş yapmış olabilir. Çünkü piyasalarımız olumlu bir tepki verdi. Büyük bir ihtimalle hızlı işlemlerden dolayı ekranlarımız dondu. Hemen dün bir özetlersek eğer, dün akşam özellikle Nasdaq tarafında gerçekleşen sert satışlar sonrasında dünya piyasalarında küresel anlamda bir geri çekilme söz konusuydu. Ve biz de bunun etkisiyle 1097 seviyesine kadar açılışı düşük bir açılış gerçekleştirdik. 1097 seviyesinden bir tepki alımları görüyoruz ve yaklaşık benim gördüğüm kadarıyla dünkü zirve seviyelerine yakın bir işlem görüyoruz. Şu anda evet, ekran maalesef kilitlendi. Biraz gördüğüm kadarıyla ekran yeşillendiğine göre biraz beklentilerden farklı bir açıklama geldi ve bu nedenle de piyasaya bir miktar olumlu yansımasını görüyoruz. Umarım yayında bir sorun yoktur. Çünkü dediğim gibi bir <clears throat> ekranlarda maalesef evet, şimdi yavaş yavaş ekranlar dengeye oturdu. 200 baz puan Ercan Karadaş yazıyor. 200 baz puanlık bir pozitif, yani yukarıda bir şey yapmış. Evet, faiz 10.25 olarak açıklanmış 8.25'ten. Beklentiler, medyan beklentisi daha doğrusu 8.25'te sabit bırakmasıydı. Gördüğünüz gibi dolarda ve piyasalarda olumlu yansıyor. Hemen piyasaları geçelim o zaman. Ekran takılabilir çünkü Data gelirken download'da biraz sorunlar oluyor. <clears throat> Kabaca özetlersek gördüğüm kadarıyla en azından endeksi bir yorumlamaya çalışayım hatırladığım kadarıyla. Maalesef donuyor. 1090, 1196-97 seviyesinde bir destek vardı. Oraya sabah test ettikten sonra pozitif bir açılış gerçekleştirdi. Dün de yaklaşık bu 1109 seviyelerine doğru, pardon 1110 seviyelerine doğru bir alımlar görmüştük. Bugün de buranın devamını görüyoruz. Benim ilk gördüğüm seviye 1110'lu 11'li seviyelerde hatta. Eğer burayı kırarsa 13-14 bantına kadar bir yükseliş eğilimi görebiliriz. Evet, ekranlarımız yeni yeni evet geliyor. Gördüğünüz gibi dünkü zirve seviyesinin üstünde bir işlem görüyoruz. Eğer buraların kırılması halinde ilk etapta 1113'lü seviyeler ve ondan sonra da 1115'lere kadar bir yükseliş ivmesi görebiliriz. Artık burada gün içi en önemli destek noktası olarak 1105'li seviyeleri ben görüyorum. Eğer buraların üstünde tutunma başarısını gösterirsek dediğim gibi 1115'li seviyelere kadar bir yükseliş ivmesi görülebilir. Bu faiz artırımı da piyasada pozitif olarak algılandı. Vadeli işlemler tarafına geldiğimiz zamansa 1247 seviyesine kadar bir yükseliş görüyoruz. Dolarda bu arada güzel bir gevşeme var tabii, faizdeki yükseliş. Alaaddin Bey, sesiniz çok az geliyor diye haklı bir serzenişte bulunuyorsunuz ama dediğim gibi ekranlar donuyor, bilgisayarda biraz yavaşlama olabilir. Belki ondan dolayıdır. Çünkü ben ekranları kontrol etmekte güçlük çekiyorum maalesef. Gördüğünüz gibi sürekli donuyor. Biraz hareketli piyasalarda ekranlar arka planda çalışanlarda olduğu için Excel'de vesaire bir miktar böyle donma gözüküyor. Vadeli işlemler piyasasında burada en önemli direnç noktası olarak 1250 seviyesini takip edebiliriz. 1250 seviyelerin üstünde bir kalıcılık sağlayabilir ise günün ikinci yarısında tekrardan burada kısa vadede, gün içi veya kısa vadede 1260'lı seviyelere, 60-62 seviyelerine doğru bir ivmelenme görülebilir. Ve yine hatırladığım kadarıyla maalesef bugün yayınımız biraz böyle aksaklıklarla geçecek. Hatırladığım kadarıyla artık burada 1233-35 bantı eğer geri çekilmelerde önemli bir destek. Dün de test edip kıramadığımız seviyelerde geri çekilmelerde buraların üstünde tutunduğu sürece 1250'nin kırma potansiyeli artması beklenebilir. Gördüğüm kadarıyla biraz bankacılık sektöründe de alımlar görüyoruz ve bu alımlarla birlikte Bu alımlarla birlikte piyasamızda güçlü bir seyir izliyor. Ve yurt dışı tarafına geldiğimiz zaman dün Nasdaq endeksinde özellikle bir iki hissedeki o sert satışlar küresel piyasaları etkiledi. Bizim endeks kapanışından sonra, hatta Avrupa kapanışından sonra ve gün içinde de maalesef açılışımız daha doğrusu bir miktar düşükte açılmıştı ama güzel bir toparlanma gözüktü. Arkadaşlar çok soru var ama ben büyük bir ihtimalle bugün hisselere bakamayacağım. Çünkü ekranlarım sürekli kilitleniyor. Sizler de görüyorsunuz yani bir hisse veyahut da endekste bir açılış yapamıyorum. Ben genel anlamda hem genel bir sorulara bakayım. Genel bir sorulara bakayım. Ondan sonra eğer ekranlarımız müsaade ederse cevaplamaya çalışırım. Şöyle genel sorulara bir bakalım. Genelde hisse senedi soruları ama mikrofonu Yunus Bey'e yakın tutuyorum ama dediğim gibi bir miktar ekranlardan kaynaklı olabilir. Serdar Bey Verusa Holding'i soruyor. Verusa Holding'i yanılmıyorsam bu pazartesi günü yorumunu yapmıştık veya bu hafta içinde bir yorum yapmıştık. Onu izlerseniz bence faydalı olur. Hatırladığım kadarıyla 8 günlük hareketli ve %23 Fibo seviyesi vardı ana yükselişin. Oraların üstünde teknik olarak pozitif olarak değerlendirmiştik. Mete Bey'in sorusu var. Trabzon Limanı yanılmıyorsam. Şu anda nedir bilmiyorum ama son hatırladığım kadarıyla hep tavan tavan gidiyordu. Biraz spekülatif işlemlerin geçtiğini düşünüyorum. Benim izlediğim veyahut da temelini bildiğim bir hisse değil. Eğer bir haber trafiği var mı yok mu onu da bilmiyorum. Pozitif şirkete katkı sağlayacak. Ama gördüğüm, hatırladığım kadarıyla öyle bu kadar sert yükselişe neden olacak temelde bir haber trafiği yoktu. Biraz dikkat etmek lazım diyelim. Süleyman Dökmeci'nin bir sorusu var. Global Yatırım Holding'in bu natürel gazlı halka arzı ile ilgili bir konuşuluyor. Ne düşünüyorsunuz diye. Ya hissede dörtlü seviyelerdeydi yanılmıyorsam. 4.20-25 bantında bir destek oluşturup 4.50'leri geçemiyor. Yani bu bant arasında bir miktar sıkıştı. Tabii ki halka arz sürecinin başlamasıyla veya beklentilerle birlikte biraz pozitif olabilir. Global Yatırım Holding'in biliyorsunuz en fazla yani ana faaliyet konusu limanlar işletmeleri. Şimdi bu pandemiden dolayı hatırlarsanız bu sene başından da negatif etkilenen hisseler arasındaydı. Özellikle bu Dünyada sektörde daha doğrusu liman işletmeciliğinde, yani özel liman işletmeciliğinde ön sıralarda. O yüzden bu Covid vakalarının artması biraz negatif etkileyebilir. Ama eğer halka arz için bunu söylüyorsanız genelde pozitif olarak değerlendirebiliriz. Dediğim gibi teknik olarak şu anda göremiyorum ama teknik olarak da 4.20'lerin üstünde bir tutunma çabası vardı. Nasıl yapılır rumuzlu diyelim katılımcı. P kartı dün sormuş, cevaplamadım. Bugün okuyorum. Bunu yarın bakayım, söz. Gördüğünüz gibi bugün maalesef bir şey yapamıyorum. Merkez Bankası faiz kararı hakkındaki görüşlerimiz, Adem Bey'in sorusu. Bence olumlu, en azından psikolojik olarak olumlu. Çünkü yani sürekli böyle biliyorsunuz, en son yanılmıyorsam bugün 10.66'ya kadar bir yükseliş, yani fonlama maliyeti Merkez Bankası'nın 10.65'ler diyelim kabaca, 10.60-65'ler seviyelerdeydi. Yani politika faizi 8.25, işte geç likiditeden oradan buradan kullanılıp yani örtülü bir faiz artırımı vardı. Hatırlarsanız biz bunları 2-3 sene önce de yapmıştık. Yani politika faizi çok çok düşüktü ama hep böyle geç likiditeden, hatta uzun bir süre sadece geç likiditeden fonluyorduk. Faiz yüksek, piyasa faizi yüksek ama görünürde politika faizi düşüktü ve ondan sonra ne oldu? Bu çok fazla uzun süremedi ve sadeleştirmeye gidiyoruz deyip politika faizini o fonlama maliyetine kadar çektiydiler. Bence bu anlamda olumlu. En azından şunu biliyoruz. Evet, bizim politika faizimiz işte 10.25. Yaklaşık olarak da zaten bu seviyelerde bir fonlamamız var. O anlamda ben psikolojik olarak piyasa açısından diyeyim en azından bence olumlu olarak düşünüyorum. Yani piyasalar çok fazla etki eder mi etmez mi o şey değil mi ama en azından bu açıdan olumlu diye düşünüyorum. Habib Bey'in de faiz artırımı kararı borsayı nasıl etkiler? Sınırlı pozitif etkileyebilir. O da şundan kaynaklı. İşte geçen Merkez Bankası yani geçen ayki toplantıda yapsaydı belki bir miktar daha olumlu olurdu. Yani burada faizin artması zaten dediğim gibi fonlama maliyetine yakın bir haftalık repo faiz oranı oldu. Yani şu dolar kurundaki düşme eğilimi olursa TL'nin biraz daha değer kazanması bu pozitif olabilir. Çünkü dolardaki yükseliş tabii ki bir şekilde üretici maliyetlerine ve enflasyona neden olabilir. O açıdan şu anda da sınırlı bir gördüğünüz gibi tepki alımları görüyoruz. %1'e yaklaşık, evet %1'e yakın bir yükselişimiz var.
Kadir Bey, spor hisseleriyle ilgili hiçbir yorum yapmıyorum. Biraz spekülatif işlemler geçiyor diye düşünüyorum orada. Fatih Bey'in Gedik Yatırım'da yurt dışı borsalarına yatırım yapılabiliyor mu diye bir sorusu var. Evet, bizim yurt dışı piyasalarla ilgili birimimiz var. Her türlü işlemlerinizi, yani hisse senedi, dünyanın her ülkesindeki hisse senetlerini alıp satabiliyorsunuz. Bunun için gedik.com'dan girip incelerseniz ve oradan çağrı bırakırsanız ilgili arkadaşlar sizinle hemen irtibat kuracaktır. Şimdi nasıl yapılır diye yine rumuzlu. Hocam birkaç günden beri P-kart soruyorum, cevap vermiyorsunuz dedi. Biraz önce açıklamasını yaptım, belki duymamış olabilirsiniz. Görmemiştim. Şimdi gördüm. Hatta dedim ki bugün bakardık ama ekranlarda isterseniz bir deneyelim bakalım. Ekranlarım eğer, evet bakalım. Evet, ekranlarımız düzelmiş. Temelini çok bildiğim bir hisse değil. Sıkışma bandı var. Yani kısa ve orta vadeli hareketli ortalamalar bölgesinde ve Bollinger bantlarında bir hareketlenme gözüküyor. Göstergeler yani net bir alım sinyali veya satım sinyali göstermiyor. Gördüğünüz gibi RSI kendi ortalamasında ve 50 seviyesinde, MACD sıfırlı seviyelerinde. Hatta şöyle trendleri de çizersek eğer çok bariz bir bant hareketine yapmış görüyoruz. Aşağılarda kabaca çiziyorum çünkü 10.50 seviyeleri. Yukarılarda belki hani geçen haftalar içerisinde bir sert bir alım sonrasında geri çekilmiş. Bunun nedeni neydi, bir haber trafiği bilmiyorum ama kabaca şöyle söyleyelim. 12.10'la yani 12 ile 10.50 bantında bir hareketlenmenin devamı beklenebilir. Genelde bu tip bant kırılımlarında hangi yöne kırılır ise bant boyu kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Ona dikkat etmek lazım. Benim gördüğüm dediğim gibi 10.55'li seviyelere doğru bir atak, 10.50 seviyelerin altında bir miktar bozulma görülebilir. Bakın Fibo çizdiğim zaman da çok güzel çalışmış. Şu ana düşüşün tepkisinde %50'ye kadar geri çekilmiş. %23'e kadar burada tutunmaya çalışıyor. Orası da 10.50 seviyelerinde. Burada özellikle 11.50'lerin yukarısına kırılmasıyla tekrardan burada %50 Fibo seviyesi, yani 12.20 12.40 bantına doğru bir hareketlenme görülür. Mühim olan bu %23'ün altında kapanışlar veya sert satışlar görmemek lazım diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi göstergelerde net bir alış veya satış sinyali yok. Bant kırılımına dikkat etmeniz lazım.
Otkar soruluyormuş bir katılımcı. Otkar'ın neyini soruyorsunuz? Yani soruyoruz derken tekniğine bakmamı istiyorsanız hemen bakalım. 15 dakikamız geçmiş. Bir 10 dakikamız daha var. Ekranlarımız da kendine geldi. Evet, bir tepki hareketlerini gördük ve tepki hareketlerinden sonra tekrardan bu sıkışma kalanının alt bantına doğru bir geri çekilme görmüş. Benim bence burada eğer mevcutta bir pozisyonunuz varsa yukarıdan veya da bu seviyelerden beklenebilir. Yani daha önceden de çizdiğim ve güçlü bir destek oluşturmuş. Yaklaşık 136 ile 134 bantı arasında ki 134 de bir sarkma olarak değerlendirilebilir. 136 seviyelerinin üstünde bence teknik anlamda tutulabilir. Yeni bir pozisyonda almak isteniyorsa evet, buraların altında bir 134'lü seviyelere belki de stop seviyesi olarak kurup ondan sonra bakmak lazım. Şu yükselişte yanılmıyorsam bir ihale haberi de olabilir. Bu yükselişte hacim vardı. Düşüşlerde bir miktar hacimsiz. Ama bence yani hacmi falan da geçersek burada 136-134 bantı çok önemli bir destek. Buraların üstünde tutunduğu sürece pozisyonlar korunabilir, mevcut pozisyonlar. Tepki alımlarında tekrardan burada 142 seviyesi ve ondan sonra da 150 seviyesi gündeme gelebilir. İlk etapta 140 tepkilerde bir 142 seviyesine kadar bir alımlar söz konusu olabilir. Belki yeni pozisyon içinde dediğim gibi altta bir stop seviyesini belirleyip ki o da 136 veya 134 belki mevcut pozisyonlar, pardon yeni bir pozisyonlarda bakılabilir. P kart için teşekkür ediyor. Rica ederim. Dediğim gibi bugün gördüm, ekran yeni <laughs> kendine geldi. O yüzden, yoksa bir seçimde bir hisse seçimi vesaire yapmıyorum. Gördüğümü yorumlamaya çalışıyorum. Kerem Bey'in Anadolu Efes'i var mesela. Anadolu Efes'te de birkaç günden beri piyasadan pozitif ayrışıyor. Güzel bir alımlar görüyoruz. Yükseliş trendini 2 gün önce test ettikten sonra dediğim gibi hacimsiz, bir miktar hacimsiz ama piyasada da hacim yok zaten. Benim gördüğüm burada yani yükseliş trendinin geçtiği seviyeler şu anda 20.40'larda, 20-20 üstünde teknik anlamda olumlu. Buradaki 21'lerin kırılması 2 günden beri 20.70'lerde destek oluşturuyor. Çok kısa vadeli eğer düşünüyorsanız 21'lerin üstüne bir atakla ben burada 21.40 21.60 seviyeleri hedef olarak takip edilir diye düşünüyorum. En azından şu bölgeden, yani kabaca 20 ile 21 bantının üstünde bir atak görürsek belki yeni bir zirve denemesi de görülebilir. Ama bizim önümüzde güçlü bir direnç olarak 21-20 ve bir önceki zirveler olan 21.40 ile 60 bantı var.
Teknik anlamda bence piyasaya göre en azından göreceli olarak güçlü bir yapısı var. Son bir iki günden beri özellikle yine gıda sektöründe yükselişler görülüyor. Serdar Bey'in bir ilaç firmaları ile ilgili bugün çıkan bir haberle ilgili bir sorusu var. Ya şu anda bir etkisi görülmedi. Hani sabah ben de bir bakayım bir etkisi olacak mı diye bir bakayım istedim. Baktım daha doğrusu. Şu anda bir etkisi olmadı. Hani gelişmeler nedir onu tam bilemiyoruz. Sadece basında çıkan bir habere istinaden bu haberler geçiyor. Bakın bankacılık sektörü olumlu fiyatlamaya başladı bu Merkez Bankası. Zaten dip seviyelerdeydi. %3-4'lere yaklaşık yükselişler var. Bankacılık sektöründe bir bakalım, eğer buradaki alımlar çünkü devam ederse bence hani piyasaya en azından biraz daha teknik olarak olumlu yansımalar olur. Bankacılık sektörü endeksini açıyorum. Açmaya çalışıyorum daha doğrusu. Maalesef açamadık. Yine ekranımız kilitlendi bugün. Teknosa bakabilir misiniz diye bir soru var. Hocam bunu yarına isterseniz yarın bir sorun. Yine ekranım kilitlendi. Hızlı işlemlerde dediğim gibi arka planda da çalışan Excel'ler vesaire olunca ekran kilitlendi bugün. Yarın sorun aklımda Teknosa Göktuğ Bey. Spor hisselerini sormuşlar yine Onur Bey. Spor hisselerine biraz spekülatif hareketlerin çok olduğu bir sektör diyelim. O yüzden orada teknik veya temelde de herhangi bir şey söylemek güç. Enes Bey, Indes bilgisayarı sormuşsunuz da ekranlarımı açamıyorum. Not alayım. Teknosa ve Indes'i yarın yorumlayacağım. Bunu şimdiden not aldım. Eğer izleyemezseniz bile gün sonunda bakabilirsiniz. İzmir Demir Çelik hakkında da keza aynı şey. Bir yorum yapmayacağım. Zaten SPK'nın orada bir tedbir kararı vardı. Yani temelinden çok fazla yükselen bir hisse, izlediğim veyahut da temelini bildiğim bir hisse değil ama böyle sert hareketlerden sonra bir şekilde geri çekilmelerde bunlar olacaktır. Yani bunların bir mantığı yok. Yükselişinde, düşüşünde. Fatih Bey beni aşan bir soru sordu. Bank of America hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani özel bir durumum mu var ben bilmiyorum ama genelde baktığınız zaman dünyada bankacılık sektöründe çok fazla bir şey gözükmüyor. Potansiyel gözükmüyor. Ahmet Bey'in sorusu var. Ereğli ile ilgili. Ereğli'yi açamıyorum.
Ereğli'de şöyle diyeyim, çok kısa vadeli düşünürsek hisse 3-4 günden beri 9.05'in üstünde tutunma çabası var. Bu açıdan gayet olumlu. 9.0 kısa vadede 9.05'in üstünde tutunması bence teknik anlamda olumlu olarak değerlendirilebilir diye düşünüyorum. 9.05'in üstünde tutunması belki kısa vadeli yeni bir zirvelerin neden olabilir. Bankacılık sektörü 5 dakika önce <laughs> enter'a bastığım şey yeni geldi. Bankacılık sektöründe de düşüş trendinin bugün üstüne attık. Bugün biraz da hacim var. Bu önemli olabilir. Birincisi yani zaten işte 1055'li seviyeler ana destek noktası olarak diye daha önceki yayınlarımızda bahsediyorduk. Hemen hemen buralara geldi. Hem 22 günlük hem düşen trendin üstünde işlem görmesi, hem 22 günlük hareketli ortalamanın üstünde işlem görmeye başlaması önemli. Buradaki tepkilerde 1056 seviyesi ve ondan sonra da 1075'li seviyeler. 1060-1070 bantı diyelim. Buralara kadar tepkiler görebiliriz. Şu sıkışma alanını yukarı kıracak mı bu haber sonrasında? Bir bakmak lazım ama bankacılık sektörünün geneline baktığımız zaman bir miktar zayıf. Evet, Ereğli'ye de bakmıştık. Atilla Bey'in de Aygaz sorusu var. Bakayım Aygaz'a da. Aygaz bugün hatta dünden takip ettiğim hisseydi. Evet. Bu da son evet 23 geçiyor. Son hisse olsun. Bunu açabildik. Aygaz'da dünden tepki alımları güçlüydü. Dün bir ara düşüş trendinin, maviyle olan düşüş trendinin üstüne attı. Ve bugün geri tam kapanışta da hemen hemen trend üstünde, yani trende çakışık bir kapanış yaptı. Bugünkü o açılışla birlikte trendi test etti ve tepki alımlarını görüyoruz. Ben burada 11.41 veya 40-45 bantı diyelim kabaca. %23'lük Fibo seviyesi ve şu geçen haftalarda kıramadığı 41-44 bant seviyeleri vardı. 45 diyelim, 40-45. Eğer bu seviyelerin de üstünde bir kapanışlar veya alımlar görürsek burada ben ilk etapta 11.70 kaçmış 79, 11.70-80 bantı ve üstünde de 12'lere doğru bir atak sergilemesini beklerim. Artık 10.80'ler, yani ilk başta 10'lu 11'li seviyeler, onun altında da 10.80'li seviyeler önemli bir destek oldu.
Evet. Birçok soru var ama Atilla Bey, bu Aygaz'ı yorumlamış olduk. Diğer sorularınıza yarın bakayım. Bugün inanın bakmak zor oluyor. Yanlış da bir şey söyle, yani ezbere söylediğim şeylerde yanlış da bir şey söylemek istemiyorum. Yarın sorularınıza cevap vermeye çalışırım. Ama Teknosa ile Indes'i soran katılımcı vardı. Yarın özellikle bunlara bakacağım. Just Gameplay diye bir katılımcı. Fonet'in yorumunu bu hafta içerisinde pazartesi günü yapmıştık yorumunu. Aynı şeyler geçerli. Evet, 25 dakikamız da doldu. Ben yayını sonlandırmadan önce katılımınız için teşekkür ederim. Dediğim gibi bir miktar az hisseye bakabildik bugün.